Buradaki ağaçlar, orman ağaçları ve orman çalıları, çalılaşmış orman ağaçları. Onlar çalı olduğuna bakmayın, onları bırakırsanız onlar da ağaç olur. Bunlar en önce bir kere oksijen üretiyor, havayı temizliyor. İkincisi çok fazla enerji üretiyor. <laughs> Ve bunların hepsi güneş enerjisi tesisi. Solunum yaparken kullanıyor ama aynı zamanda odun ham maddesi üretiyor, enerji üretiyor. Dolayısıyla biz bu odunu çeşitli yerlerde kullanıyoruz. Yakacak olarak da kullanıyoruz. Yıllarca kömür olmadığı vakit eskiden yakacak olarak kullanıyorduk. Dolayısıyla şimdi bir kere bunu bir üretim açısından enerji tesisi olarak düşünelim. İkincisi toprağı koruyor. Çünkü burada çok yüksek yağışlar oluyor. Yani yarım saatte, bir saatte 100 milimetre, metrekareye 100 milimetre
Hocam şeyden sonra, Rize'den sonra en çok yağış alan yer burası, bu bölge.
yağış oluyor. Bu ne demek 100 milimetre? 1 metrekare alan, 1 metrekare alanı düşünün. 100 litre suyu buraya boşaltın. Yani 4 teneke, 5 teneke suyu boşaltacaksınız. Tutar mı? Geçer mi? Hayır, geçmez. Ama ormanın üstüne boşaltırsanız orman bunu tepesinde tutar. Sonra yavaş yavaş damla damla aşağıya indirir. Toprağın üstüne gelirse hemen yüzeysel akışa geçer. Yüzeysel akışa geçince sel yapar. Şu gördüğünüz yerde gördüğünüz taşlara biz erozyon kaldırımı deriz. Dikkat edin, açık yerlerde var. Orman ağaçlarının altında yok. Açık alanlarda toprağı götürmüş, taşı taşıyamadığı için taş erozyon kaldırımı olarak kalmış. O halde demek ki toprağımızı koruyor. Yağışı tutuyor, yavaş yavaş damlatıyor, toprağın emmesini sağlıyor, su üretiyor. Bu suyu ne yapıyoruz? Bu su taban suyuna gidiyor. Oradan yeraltı suyuna gidiyor. Yeraltı suyunda bu tarafta bir tane gölet var, o tarafta bir tane baraj var. Demin barajın kenarındaydık. Bu sular nerede kullanılıyor? Köylü bundan tarım yapıyor, sulu tarım yapıyor. Köylünün geliri bununla artıyor, değil mi? Dolayısıyla ne yapıyoruz? Köylüyü yerinde tutuyoruz. Nüfus arttı. Bunu artan nüfusu ne yapacaksınız? Ya kente göndereceksiniz gecekondulaşmaya, yahut da tarımsal alanı, tarım alanını arttıracaksınız. Bu şansımız yok. Alan belli. O halde tarımsal ürünü arttıracaksınız. Ne yapacaksınız? Sulu tarıma geçeceksiniz, gübre kullanacaksınız. Ürünü arttıracaksınız ki artan nüfusu geçindirebilirsiniz. Yoksa köyler boşalır, kentler gecekondulaşmaya döner. Bugünkü beton çölleri oluşur. Şimdi ormanın bu görevleri var. Peki bu görevlerin içinde kim kazanıyor? Vatandaş. Değil mi? Sonuçta vatandaş kazanıyor. Tarımsal ürünler artıyor. Bizim ekmeğimiz oradan çıkıyor, yağımız oradan çıkıyor. Peki su?
Tesis burada, tamam.
Suyumuz oradan geliyor, buradan geliyor.
Tam buradayız.
Dolayısıyla bu kimin malı?
Ki sahasının tam ortasındayız ya.
Kamunun malı. Şimdi hikayenin bir başka tarafına bakalım. Buradaki ormanın ve buradaki toprağın, buradaki yağışın bir araya getirilip de kullanılması halkın refahı için kullanılıyor. Peki bunu kaldırıp da altındaki materyali çıkarıp bunu çimento yapıp satarsanız kim kazanıyor? Şu çimento fabrikasını kuran şirket kazanacak değil mi? Gelir nereye gidecek? Onun kasasına. Kimin cebinden? Halkın cebinden. Kimin sofrasından? Bizim soframızdan. Hangi tarafı tutalım peki şimdi? 300 yıl idare eder veya 100 yıl idare eder diye çimento fabrikasını mı tutalım? Yoksa halkımızın yanında insanlarımızın beslenmesini sağlayan sistemin devamında mı olalım?